Mi diyeceksin?
Ee, şey Batu Keş on tane S M S atmış. Buradaki bütün arkadaşlar için atmış. Çok teşekkürler. Kesesine bereket. Ben yukarı ekliyorum.
Biri bin olsun, çok teşekkür ediyoruz. Gönlü güzel aslan kardeşim Batu Keş. Ee, gerçekten devamlı desteklerini hiçbir zaman esirgemiyor zaten. Onun vesilesiyle, Bero ablanın vesilesiyle e, böyle bu odalara desteğe geliyoruz ve bu durumdan da çok memnunuz. Çünkü sonuç itibariyle biz e, burada bir bebeğe umut olmak için toplandık. Yani bundan daha da güzel bir iş yok. Zaten biz bu space odalarına aktif olarak katılan, bu space odalarında bulunan insanlarız. Sohbetimizi, muhabbetimizi, geyiğimizi yapıyoruz. Bir yarım saatimizi buraya ayırmak pek de güç olmasa gerekiyor. Çünkü e, bir bebek için buradayız her şeyden önce. Yani biz o bebeğimizin feryadını duymazdan gelemeyiz. O annemizin, annelerimizin feryadını duymazdan gelemeyiz. O yüzden desteğimize aynı şekilde devam ediyoruz. Hem maddi hem manevi. Ee, Mustafa Yıldız'ın tweetine tekrar bakıyorum. Daha yeni on yedi tane R T görüyorum. Çok az arkadaşlar. Ee, lütfen biraz daha abanalım. Odada altmış kişi olduk. Seri bir şekilde abanalım bu tweet'e. Tweet'in üstünden de üç dakika geçmiş. O süre zarfında ben Pınar müsaitsen canım senden bir tweet alayım seri bir şekilde. Ee,
Evet, müsaitim, tamam, paylaşacağım.
Tamam. Son otuz beş kişi de yazarsan canım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar D M yoluyla davet çok önemli. Samimi olduğunuz arkadaşlarınızı buraya çekmeniz gerçekten çok önemli. Bu süre zarfında ben konuşurken aynı zamanda D M yoluyla halen de arkadaşlarımı davet ediyorum. Neredeyse alfabedeki harflerin yarısına geldim. Tıklıyorum, sürekli yazıyorum. Kim çıksa önüme tıklıyorum, davet ediyorum. Buraya çekmeye çalışıyorum. Ee, daha çabuk bir şekilde challenge'ımız bitsin. Ya challenge'ın daha çabuk bitmesinden yanı sıra bir de önemli olan şu, o süre zarfında dekontla da bölünmemiz. Dekontla da bölünmemiz çok önemli. Çünkü, e, işin manevi kısmından çok bana göre maddiyat çok önemli. Çünkü gerçekten ilaç çok pahalı ve, e, dediğim gibi bu konuda da zaten gereken hassasiyet pek gösterilmiyor. E, günümüzde ülkemizde çoğu şeyi sosyal medyada örgütlenerek hallettiğimiz gibi bunu da yine sosyal medyada örgütlenerek halletmeye çalışıyoruz. Gönüllülerimizden Allah razı olsun. Ben bir bebek gönüllüsü değilim ama, e, bir bebek gönüllüsüymüşüm gibi davranmayı kendime hak biliyorum. Çünkü vicdanım bunu gerektiriyor. Biliyorum ki siz de aynı vicdana, aynı hassasiyete sahipsiniz. Modelis buyur kanka.
Kanka sözünü balla kesiyorum, yorulduysan paslayabilirsin diye söyleyecektim kanka. Devam edeyim istiyorsan kanka. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Oda sayısına bakıyorum. Seriden elli sekiz kişiyiz arkadaşlar. Yukarıda atılan tweetlere seriden millete dönelim. Ben büyük gruplara da paylaştım. Bizim kendi Clubhouse ve ayrıca diğer e, platformda bulunan diğer arkadaşlara da söyledim. Onlar da gelecek birazdan. O da yüz elli iki yüz kişiyi görecektir diye tahmin ediyorum. Odaya atılan tweetlere seri bir şekilde R T dönmenizi istiyorum. Yukarıda Pınar paylaştı. Bu e, tweet'e seriden şu anda gelmeye başladılar zaten, altmış üç kişiye yükseldik birdenbire.
Arkadaşlar yukarıda Pınar'ın atmış olduğu tweet seriden bir R T dönmenizi istiyorum. Bakıyorum oda sayısına altmış üç kişiye en azından en azından elli tane R T gelirse şu challenge biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani maddi destek sağlayamıyorsanız bile manevi olarak yaptığınız destek size e, maddi destek olarak geri dönecek. Hem bebeğimize hem de ayrıyetten ortalama olarak sizin yaptığınız her bir R T, yani sizin bebeğe verdiğiniz hem maddi destek hem de maddi, manevi destek olarak bebeğimize e, yardımda bulunmuş olacaksınız. Ayrıca kişi sayısını hesaplarsak ortalama kişi başı iki yüz T L'lik bir bağışta bulunmuş olacaksınız. Lütfen odada çıkmayalım. Ya odadan çıkarsanız da cidden yani e, kimse size atmaz yayından. E, yayın bug'a da girmiş olabiliyor arkadaşlar. Yayından düşüyorsanız tekrardan gelmenizi ve burada tanıdığınız illaki bir arkadaşınız vardır. Onlara yazarsanız yani oda bağlantısını tekrardan gönderirler zaten. Öyle insanlar değillerdir. Ayrıca öyle bir yayın da değil zaten. Lütfen odadan çıkmayalım. Sevdiğim insanlar var. Çok değer verdiğim insanlar var. Hepinizi seviyorum ama lütfen odamızdan çıkmayalım arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Bebeğin tabii ki de manevi desteğe çok ihtiyacı var. Ee, Damla bebeği ben sürekli gördüğüm bir bebek. Adana Ceyhan'ın bebeği. Ben de Adanalıyım zaten. Ayrıca öyle bir zaafım da var. Lütfen odadan çıkmayalım. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Ben Twitter'da yani çok S M odaları falan yönettim ama şimdi yirmi bin T L'lik bağış çok cüzi bir bağış bebek için. Yani bebeğin de zaten e, buna çok ihtiyacı var. Bizler elimizden gelen desteği yaptıktan sonra e, bizim e, şöyle söyleyeyim, biz elimizden gelen desteği yaptıktan sonra bebeğin de kurtulacağına inanıyorum. Yani bütün bebekler kurtulsun, bütün bebekler yaşasın diyorum. Ya sözü ben tekrardan Tülay ablaya ya da Gökhan'a bırakacağım. Ben kötü oldum çünkü.
Teşekkür ederim kardeşim. Ee, arkadaşlar altmış beşteyiz. altmış beş Van. Ee, devam ediyoruz. Ee, sayımız da pek yükselmiyor. D M yoluyla davet olmadı mı? Yukarıdaki tweet'e e, bir de ricamız e, biz tweet istemediğimiz sürece tweet gelmesin yukarıya. Yukarı karışıyor sonra, bu şekilde pek bir etkileşim olmuyor. Pınar'ın tweetine daha yeni on üç tane R T gelmiş. En az bir elli tane R T gelmesi gerekiyordu ki hani time'a düşsün bu oda. Pınar'ın tweetinden sonra e, Kırık Kalp diye bir hesap tweet atmış. Konuşmacıda mı? Kırık Kalp konuşmacıda değil. E, yukarıda Kırık Kalp diye bir e, Kırık Kalp mı? Kırık Plak mı? Nasıl bir isim? E, öyle bir hesap e, tweet atmış arkadaşlar. on üç tane yeniden gönderi var orada. E, seri bir şekilde abanalım. E, hemen bir R T dönelim seri bir şekilde. Odada altmış yedi kişiyiz. Sayımız yavaş yavaş yükseliyor. Seri bir şekilde abanalım. R T dönelim. E, time'a düşsün bu oda. Herkes görsün, gelsin. E, D M yoluyla davet edelim. Önümüze kim geliyorsa, Ali, Veli, kimi görüyorsanız E, aynı şekilde yukarıdaki e, tweet'in altına da gel, acil gel. Ondan sonra ne bileyim e, tekrar yayının bağlantısı, e, artık ne yazmak istiyorsanız ifşa bile yazabilirsiniz. Ne yazmak istiyorsanız yazın. Aynı şekilde insanlar görsün, gelsin, toplansın buraya. Sayımız da yavaş yavaş yükseliyor zaten. Lütfen gelenler çıkmasın. Yayından atılma gibi bir durum da söz konusu değil bu arada. Bazen yayın bug'a düşüyor. Odadan atılma gibi bir durum söz konusu oluyor. Tekrar deneyip giriş yapabilirsiniz. Böyle bu tür odalardan zaten atılmazsınız. Öyle bir şey yok. Çünkü gerçekten burada hepinize ihtiyacımız var. Ee, birinize belki bin kere ihtiyacımız var. Desteğiniz hem maddi hem manevi şekilde e, ihtiyacımız var. O yüzden çıkmayın odadan. Hatta getirebildiğiniz kadar arkadaşınızı getirin. Şu an e, aşağıda yayıncı arkadaşlarımız var mı? E, yayıncı kimseyi göremiyorum. Yayın kitlesi olan arkadaşlarımız olsaydı, yukarı gelseydi güzel olurdu. Ama aşağıda gözüme kestirdiğim mavi tikli birkaç hesap var. Onlardan yukarı gelmesini rica ediyorum. E, Poyraz hesabı eğer müsaitse yukarı gelsin. Ondan bir tweet alacağım. E, onun yanı sıra e, Rukiye hesabı var. Ondan da aynı şekilde bir tweet alacağım. Eğer müsaitseler onlar da yukarı gelsinler. Dediğim gibi arkadaşlar bir bebeğe umut için buradayız. Ee, sadece yüz kişi lazım bize. Sayımız da altmış sekiz yetmiş bandında. Son otuz kişiye ihtiyacımız var. Ee, her birimiz zaten ikişer kişi buraya getirse sayımız e, direkt olarak tamamlanacak zaten. Ama e, biliyorum bu konuda insanlar biraz duyarsız davranıyor. Gerçekten insanları buraya çekmek, getirmek biraz zor oluyor. O konuda ben de çok müzdaribim. E, kendi arkadaşlarımı buraya bile buraya çekmekte güçlük çekiyorum. Bazı arkadaşlarım da bu konuda çok feryat, figan içinde, hani hep aynı isimler geliyoruz falan diye. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hani buraya gelen insanlar buraya toplandığı zaman, bu challenge bittiği zaman sabırlı bir şekilde bebeğimizin durumunu, bebeğimizin hastalığını ya da S M A hakkında bilgisi yoksa S M A hastalığı hakkında bir bilgi sahibi edinirse, biliyorum ki zaten vicdanlı bir insansa devamlı bu konuda gereken desteği sunacaktır. Hem maddi hem manevi. Çünkü gerçekten çok zor bir hastalık ve e, hepimiz e, annelerimizle, babalarımızla beraberiz ve annelerimizin, babalarımızın e, feryat figan içinde olmasını istemeyiz. E, kendimizi onların yerine koyalım. İleride bu bizim çocuğumuz da olabilir, Allah korusun. Biz çocuklarımızın burada sürekli e, siyah beyaz fotoğraflarının paylaşılmasını da istemiyoruz. Biz istiyoruz ki çocuklarımız sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde yarınlara ulaşabilsinler. Belki bu çocuğumuz yarın bizim memleketimize öğretmen olacaktır. Belki bu çocuğumuz yarın bizim memleketimize bir doktor olacaktır. Hayırlı işlere vesile olacaktır. Nereden bilebiliriz? O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Vicdanımızla, kalbimizle hareket ediyoruz. Seri bir şekilde D M yoluyla insanları buraya topluyoruz. Ee, insanları buraya toplamanın bir diğer etkeni de var. Son zamanlarda pek e, şahit olmadım ama öncelerde çok şahit oldum. Twitter'da yeni olmama rağmen, ama Twitter'ın eskilerinden mesela e, Batu Keş'ten duyduğum kadarıyla, onun yanı sıra e, Lucifer abilerden duyduğum kadarıyla mesela bazı insanlar geliyor odaya hiç ummadığınız şekilde e, öyle bağışlar yapıyor ki dudak uçuklatacak şekilde. Yani o yüzden hani siz burada D M yoluyla paylaştığınız zaman belki de e, tamam abla gel. E, Bero ablayı aşağıdan yukarı alabilir miyiz? Ondan bir tweet alacağım. Tülay buyur.
Ya ben de onu söyleyecektim. Biri bize yeni bir tweet hazırlar mı? yetmiş kişi olduk diye. Bir de e, yeni bir challenge'ımız da var. Bir bağışçımız e, iki yüz kar tanesi gelirse iki yüz tane de o atacakmış. Onu da hatırlatırsan sevinirim Gökhan. Türk hoş geldin.
Tekrar e, alabilir miyim abla? Anlamadım son dediğini.
E, iki yüz kar tanesine iki yüz tane yani sembol olarak belirlediğimiz iki yüze iki yüz de gelecek. Bu da geldi yeni bir bağışçımızdan.
Tamam.
Onu da yukarı ekledim ben.
Tamam. Tamam. Yeni bir challenge daha eklenmiş arkadaşlar. Duydunuz. Ee, bir saniye bana. Abla sen hazırlıyorsun değil mi Bero abla tweet? Hazırladın mı? Ha süper. Tamam. Ee, Bero ablanın tweet'i geldi. Şu an yukarıda sabit e, duruyor arkadaşlar. Hemen yetmiş beş kişiyiz. yetmiş beş Ardahan. Seri bir şekilde hemen yukarıdaki tweet'e abanıyoruz. Ozan abi çok teşekkür ediyorum. Ahmet abi aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Gelsin bizim tayfa, bir an önce challenge'ı tamamlayalım. Ee, seri bir şekilde abanıyoruz arkadaşlar. Hemen herkes girsin. Bero abla yukarıda elini kaldırmış. Ee, mavi elbisesiyle ışıl ışıl güzel bir hanımefendi. Yukarıda duruyor. E, elini kaldırmış. Hemen onun profiline girebilirsiniz ya da üstteki <clears throat> sabitten tıklayıp e, direkt R T dönebilirsiniz. Seri bir şekilde abanalım. Hemen o, o, o tweet'e bir R T dönelim. Herkesi buraya çağıralım. Seri bir şekilde challenge'ımızı tamamlayalım derken Kerim hoş geldin canım. on altı kişi olmuş. Ee, biraz daha, biraz daha, biraz daha seri olalım arkadaşlar. Hemen beklemeden hemen bu oda ta, e, tayma sayfaya düşsün ki insanlar görüp gelsin. Kerim sözü sana bırakıyorum. Sayımız yetmiş altı.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bol bağışlı yayınlar.
Kerim, e, bu arada yeni tweet isteme, bana D M'den yeni tweet geldi, ben sabitleyeceğim birazdan.
Tamamdır. Zaten kaç dakika olmuş? Bir dakika olmuş. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an sayımız yetmiş altı. yüz kişi olursak yirmi bin liralık bir dekon sahibi olacağız sizlerin sayesinde. Bir yardımcı daha çekerseniz çok daha iyi olur. Aşağıdan bakayım ve Bayvik var, Ömer var. Bu arkadaşlarım da yukarı gelsinler. Gel kanka müsaitseniz. Ya müsait değilseniz benim mikrofonu kapalı bir şekilde burada beklerseniz çok iyi olur. Bir kişi de hemen bir yardımcıya çekin. O arkadaşlarımızı alalım. Evet arkadaşlar, yetmiş yedi kişi şu anda, yüz kişi olmaya ihtiyacımız var. Ben D M'den bütün arkadaşlarıma gönderiyorum. Sizler de aynı şekilde D M aracılığıyla davet ederseniz çok daha sayımız hızlı bir şekilde ilerler ve sizi burada çok fazla tutmak zorunda kalmayız. Yukarıda iki tane tweet var. Yukarıdaki e,
Kerim seni alayım mı yardımcıya? Şu an kimse müsait değil.
fark etmez, olur, alabilirsiniz.
Tamamdır. Arkadaşlar bakıyorum şu an sayımıza seksen üç kişi olduk. Yukarıdaki tweet'i kaydırsanız valilik onaylı I B A N bilgisine ulaşabilirsiniz. Ulaşamayan arkadaşlarımız yukarıdaki yönetici, konuşmacı fark etmiyor. Herhangi bir arkadaşa ulaşırsa biz size D M'den her türlü ulaştırabiliriz arkadaşlar. Bakayım şimdi Beron Twitter'ına kaç tane retweet gelmiş? yirmi sekiz tane retweet gelmiş. Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. doksanı gördükten sonra ben sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen e, mikrofonunuz tamamen kapalı bir şekilde beni dinlemeyin. En azından bir tık da olsa bizi duyarsanız çok daha iyi olur. Bayvik hoş geldin kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben şu an bir talep atayım sizlere. Clara gelmek istiyormuş. Gel Clara. E, talepleri istiyorsan sadece ben alayım. İki kişi aynı anda bastığı zaman bug'a giriyor. Evet arkadaşlar seksen beş kişi şu anda. Dur ben hemen bir kişi indireceğim. E, Kadir Bey kusura bakmayın, sizi alayım aşağıya. Bayvik gel kardeşim. seksen beş kişi.
Bu arada beni de indirebilirsin aşağıya Kerim.
Tamamdır.
Aa, Arkadaşım var çünkü.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar seksen altı kişiyiz. D M aracılığıyla herkesin e, yayına arkadaşlarını davet etmesini istiyorum. Şu an bakıyorum aşağıda zaten hepinizi e, normal space odalarından ben tanıyorum. Sizler de bizi tanıyorsunuz. İlla ki sizin de bir iki tane bu sanal ortamda space odalarında tanıdıklarınızın olduğunu düşünüyorum. Herkes bir kişi davet etse zaten sayımız yüz yetmiş iki kişi olur arkadaşlar. Yani siz düşünün. Herkesten bir kişiyi buraya kolundan bacağından tutup buraya davet etmesini rica ediyorum. Evet arkadaşlar şu an bakıyorum sayımıza seksen beş kişi oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Yayınımızın bug'a girmemesi için en aşağıda sağ tarafta bir baloncuk göreceksiniz. Orada on yazıyor bende. Sizler de aynı şekilde on yazıyor. Android'lerde nasıl bilmiyorum. Şimdi oraya herkes e, yayın linkini göreceksiniz. Yönetici Tülay Hanım'ın linkini göreceksiniz arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Solda baloncuk var. O soldaki baloncuğa acil gel yazıyorsunuz arkadaşlar. Herkesten yazmasını rica ediyorum ben. Buradaki seksen beş kişinin de aynı anda Tülay Hanım siz de aynı şekilde yönetici de olsa fark etmiyor. Herkesin aynı anda seksen beş tane acil gel yazmasını rica ediyorum arkadaşlar. En azından hem yayınımız korunur hem de e, daha sağlıklı bir challenge sizlerle devam edebiliriz arkadaşlar. seksen beş kişi şu anda. Evet herkesten bekliyorum arkadaşlar. on beş tane oldu şu anda. Ben seksen beş tane yorum görmek istiyorum. Arkadaşlar sağ en aşağıda baloncuk göreceksiniz. Oraya herkes bir acil gel yazabilir mi? Yaz kanka. Bir yayını bir time'a düşürelim. Yayın time'a düşürdükten sonra işimiz çok daha kolay olacaktır. Yaz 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 yaz. Herkesten yukarıdaki ayrıl butonu var. üç nokta var. Yukarıda doğru ok işareti var. Ona basıp D M aracılığıyla daveti göreceksiniz arkadaşlar. Ona da bastıktan sonra Android'lerde farklı olabilir. Ona bastıktan sonra da en son iletişime geçtiniz. Arkadaşlarınızı bir, iki, üç, dört fark etmiyor. Tanıdık tanımadık. Herkesi buraya davet etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Herkese acil gel yazın. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Yukarıdaki ok işaretine basıp bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra da ana sayfaya geliyorsun güzel kardeşim. Hani o tweet attığın yer var ya. O tweet attığın yerde en son tweet atan arkadaşlarına mesaj D M'ine, e, D M'ine giriyorsun, yapıştır diyorsun güzel kardeşim benim. Tanıdık tanımadık fark etmiyor. Herkese yollarsan elli, herkes elli kişiye yollasa zaten illaki iki üç kişinin gelebileceğini düşünüyorum ben.
Bu challenge'ların amacı aynı kişileri davet etmek değil. Burada challenge'ı yaptık işte hadi gidelim falan muhabbet değil. Öyle olsaydı ben zaten bütün arkadaşlarıma davet ederdim, her türlü tamamlardık. O mesele değil. Bu challenge'ların amacı bu bebekleri başka insanlara duyurabilmek. Sizden farklı farklı insanlara bu bebeği duyurmanızı rica ediyorum. Farklı farklı insanları buraya davet etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. yüz kişi olduktan sonra hiçbir manası yok. Herkesten farklı insanları görmek istiyoruz derken üç tane el kaldırmış arkadaşımız var. Buyurun.
Ee, Kerim yeni bir tweet sabitledim üstte. Bero abla sen elini indirebilirsin. Tweet'i de anons edersin. Ee,
Arkadaşlar iki tane tweet var şu anda. Bak kafanıza göre tweet atmışsanız çok iyi olur.
Modelistin, Modelistin tweet'i kalsın. Modelistin tweet'i kalsın Tülay abla. Ee, öbür tweet
Şöyle yapalım o zaman. Bir saniye şöyle yapıyoruz.
Ben dekontla bölebilir miyim sizi?
Evet.
Aşağıda Bay Smile beyefendi var. O kırk adet kar tanesi almış. Yukarıya eklerseniz sevinirim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ben hemen ekliyorum.
Evet arkadaşlar şu anda ben herkesten şunu talep edeceğim. Yukarıdaki tweetleri bir temizler misin? Sadece valilik onay kalsın. Yayın linkini silin. Komple yayın linkini sadece valilik onay kalsın yukarıda. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yukarıdaki ok işaretine basıyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz. Bak ben şu anda herkesten doksan kişinin, doksan bir kişinin hatta doksan iki kişinin aynı anda bunu yapmasını rica edeceğim. Yukarıdaki tweetleri bir temizleyin siz. Hatta dur ben temizleyivereyim hemen. Ben temizleyeyim bir saniye. Şunları bir kaldıralım. Bağlantıyı kopyaladınız mı arkadaşlar? Ana sayfaya geliyorsunuz. Herkesten doksan üç kişinin doksan üç kişiden de aynı e, hassasiyeti rica ediyorum. Sonra ana sayfaya gelip o tweet attığın yer var ya, o tweet attığın yerden herkesin yayını paylaşmasını istiyorum arkadaşlar. Retweet atmanın hiçbir önemi yok. Herkes bir paylaşabilir mi? Herkes paylaşsın kanka. Paylaştıktan sonra zaten yayın sayımız yüzü de geçecek, yüz elliyi de geçecek. Sizlerden paylaşmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Herkes bir paylaşsın. Profilinde gözüksün. Paylaşamayan arkadaşlarımıza tekrardan söylüyorum. Yukarı doğru ok işareti var. Ona basıp bağlantıyı kopyala var. Android'lerde farklı olabilir bilmiyorum. En azından yukarıdaki tuşlara bas kardeşim. Ayrı butonu haricinde her tuşa <laughs> basabilirsin bu arada. Ona bas, bağlantıyı kopyala, ana sayfaya gel, e, tweet'i paylaş. Yayın linkini paylaşmanı rica ediyorum ve ben şu an sağ baloncuk kısmına bakıyorum. Sadece otuz sekiz tane yorum var. Arkadaşlar tekrardan bir basar mısın? Hani yayından sonra kaldırabilirsin atmış olduğun tweetleri. Kaldır güzel kardeşim, hiç sıkıntı yok. Ama şu yayın bir yüz kişi olana kadar senden destek rica ediyorum. Bak baga sokmayalım şu yayını. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Herkesten bir acil gel, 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 gel yaz güzel kardeşim. Hiçbir şey kaybetmezsin. Hiçbir şekilde de profilin kirlenmez. Yayından sonra dediğim gibi her türlü o paylaşmış olduğun tweetleri kaldırabilirsin. Aşağıdan yayıncı olan veya ne bileyim yayın kitlesi olan arkadaşlarınız varsa yukarı talep atsınlar. Onlar da yukarıya gelip mikrofonu kapalı bir şekilde beklerlerse en azından yayın şeyimiz, sıramız birinci sıraya gelir ve bizi takip eden arkadaşlarımız, sizi takip eden arkadaşlarınız yayını görürler. Bu şekilde de challenge'ımıza mani olarak destek sağlamış olursun. Dinleyicide kalma. Hani bir senden iki üç dakikada olsa yukarıya çıkıp mikrofonu kapalı bir şekilde gelmeni rica ediyorum. Aşağıdaki arkadaşlar da herhangi bir atılma çıkarma gibi bir şey söz konusu olursa yayına tekrardan gelmeye çalışsınlar ve herkes bir emoji atabilir mi aşağıda sesini duyan arkadaşlar? Herkes bir emoji atsın kanka.
Herkes bir emoji atarsa çok daha iyi olur. Şu an sayımız doksan dört kişi oldu. Son altı kişi kaldı. altı kişi gelirse yirmi bin liralık bir dekont sahibi olacağız bak sizlerin sayesinde. Aynı zamanda maddi bir challenge'ımız var. iki yüz tane kar tanesi gelirse iki yüz tane kar tanesi. Yani iki bin liralık dekont gelirse iki bin liralık da ayrı bir challenge'ımız var güzel kardeşim benim. Sadece yukarıda valilik onaylı I B A N bilgisi var. Ee, bekliyorum şu anda herkesten üç beş demeden, herkesten demeyeyim hani maddi durumu yapabilecek arkadaşlarımız her türlü paylaşabilirler. Evet, yukarıya Batu Keş'in bir tweet'i geldi arkadaşlar. Yukarı Batu Keş'in tweetine de herkesten ben retweet yani yeniden paylaşmasını rica ediyorum. Yukarıdaki Batu Keş tweet, e, Batu Keş'in tweetine giriyorsunuz. En aşağıda kalple baloncuk arasında iki tane o karşılıklı birbirine bakıyor. Dikdörtgen şeklinde. Ona basarsan yeniden paylaş var. Yeniden paylaşa bastıktan sonra da her türlü e, manevi desteklerini esirgememiş olursun. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an sesim biraz kısıldı, kusura bakmayın. Aynı zamanda yukarıda ayrı butonu var. üç nokta var. Yukarı doğru ok işareti var. Ona basarsanız D M aracılığıyla daveti göreceksiniz arkadaşlar. Ona da bastıktan sonra D M'den herkes bir iki tane arkadaşını davet ederse challenge'ımıza manevi olarak destek sağlamış olursunuz. Sayımıza bakıyorum şu anda doksan sekiz kişi olduk arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yüz kişi olmamız gerekiyor. yüz kişi olursak yirmi bin liralık bir dekont sahibi olacağız sizlerin sayesinde derken doksan dokuz olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Son bir kişi kaldı. Bir kişi de geldikten sonra hani challenge'ımız bitti. Hemen bir yayından gidelim, muhabbet yapmazsan çok mutlu olurum. Bir en azından bir iki üç dakika da olsa bir Damla'yı dinle kardeşim. Belki senin burada kalmanla e, senden gelecek bir kişi burada yüklü miktarda bir bağış yapacak. Buna vesile olacaksın. Bu manevi bir challenge. Herkesin burada kalıp manevi olarak destek sağlamasını rica ediyorum ben. doksan sekiz kişiyiz arkadaşlar. Bakıyorum şimdi Batu Keş'in tweetine kaç tane retweet gelmiş? yirmi üç tane retweet gelmiş derken sayımız yüz iki oldu. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Burada kalıp beş dakikada olsa bebeğimizi dinlerseniz çok mutlu oluruz. Onun dışında da dediğim gibi yukarıda bir ma- maddi challenge'ımız daha var. Ona da desteklerinizi bekliyoruz. Ben şu an Batu Keş kardeşim senin Twitter kaldırdım hemen. Evet, Valilik onaylı I B A N bilgisi mevcut. Ulaşamayan arkadaşlarımıza herhangi bir şekilde ben bağış yapamıyorum diyen arkadaşlarımıza yukarıda ben yardımcı Kerim, bana ulaşabilirsiniz. Yukarıdaki konuşmacı arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Size her türlü e, bilgi verebiliriz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Ağ- Ağzına sağlık, yüreğine sağlık Kerim. Desteklerinizi hiç unutmayacağız. Ee, Damla dört buçuk yaşında Adana Ceyhan bebeği. dört e, S M A tip bir ölümcül kas hastalığına sahip. Kam-, valilik izninin bitmesine, ikinci valilik izninin bitmesine son otuz üç günümüz kaldı. Kampanyamız yüzde on yedide, Türkiye'nin sesi duyulmamış ve en yavaş kampanyalarından bir tanesinin içindeyiz. Damla'nın şöyle güzel bir avantajı var. Trakesi yok, negi yok, pegi yok. İlacını kavuşursa yüzde doksan dokuz oranında iyileşme gösterebilecek bir çocuk. E, ayakta durabiliyor, yürüyemiyor. Kas kayıpları çok az, ellerini kullanabiliyor, konuşabiliyor. Her şeyin farkında.
Ee, Damla kendi yayınlarında öl, Damla ölmesin diye destek isteyen bir çocuk. Yani herkesin maddi ve manevi desteklerine ihtiyacımız var burada. Eğer yardımcı olursanız, onu desteklerseniz çok mutlu oluruz. İlk tweette, yani şu anda tek tweetimiz var zaten. İ B A N'larımız var. E, yetmiş sekiz kırk altıya Damla yazarak Türk Telekom ve Vodafone'dan da destek sağlayabiliyorsunuz yirmi T L'lik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sormak istediğiniz bir şey e, hemen anlatabilirim.
Çok kısa, hiçbir zaman e, bu konuda e, desteğini geri çekmeyen, hassasiyet gösteren e, bizim Galatasaray taraftarına Cemal abi, Ozan abi, Volkan abi, hepinize çok çok selam olsun. Görüşemiyoruz pek. İyi ki geldiniz. Gerçi benden önce gelmiştiniz zaten. Her türlü desteği her zaman veriyorsunuz. İyi ki varsınız. Ee, öbür gelen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz.
Ben de çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Zeliha, evet.
Ee, teşekkür ederim gelen herkesten. Ee, Allah razı olsun hepinizden. Ben e, bir dekontu açıklamak istiyorum. Bünyamin var. Ee, Allah razı olsun otuz tane kar tanesi almış. Kesesine milyon bereket versin Rabbim. Yerini kat kat doldursun inşallah.
Çok teşekkürler Bünyamin abi. Eklersin sen o zaman Zeliha yukarıya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sayımız şu anda seksen beş ama e, işiniz yoksa yayında kalırsanız çok mutlu edersiniz bizi. Yukarıya gelip size S M hakkında bilgi verebiliriz. İlacın fiyatı arkadaşlar bir nokta sekiz milyon dolar. Yani Türk e, kuruyla hesaplarsanız ne kadar çıkabileceğini kendiniz görebilirsiniz. İlaç Türkiye'de yok maalesef. Biz de istiyoruz Türkiye'ye gelmesini. Bunun için tak çalışmaları, e, her bir sürü çalışma, yürüyüşler, şunlar bunlar her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ama ilaç Türkiye'ye gelmiyor. Yurt dışında Dubai, Almanya, Hollanda gibi ülkelerde bebeklerimiz ilaçlarına kavuşuyorlar. Valilik onayını size tekrardan açıklayayım arkadaşlar. Valilik onaylı I B A N bilgisi şöyle. Siz bir bebek için, yani valilik onaylı X bebek için bir bağış yaptığınızda Allah korusun o bebeğe bir şey olduğunda başka bebeklere e, aktarılıyor arkadaşlar. Yani yapmış olduğunuz bağışlar her türlü bir bebeğe can veriyor. Bunun da bilgisini vereyim. E, yukarıdaki valilik onaylı I B A N bilgisini E-Devlet'ten sorguladıktan sonra kampanyamızın şeffaf olduğunu da gördükten sonra dilediğiniz kadar bağışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz bağışların dekontunu, yani S S'in kişisel bilgilerini karalayarak yukarıdaki yönetici, yardımcı fark etmiyor, konuşmacı arkadaşlarımızdan herhangi bir ürünü, yani burada yayında açıklayabilecek bir arkadaşımıza gönderirseniz çok mutlu oluruz. Çünkü neden? Valilik onaylı olduğu için devlet bize yüzdesini vermiyor. Biz bunları kendimiz dekontları toplayarak, bunun için ayrı bir birimimiz var. O arkadaşlarımız toplayarak yüzdelik hesaplıyor arkadaşlar. Sizlerden bunu da talep ediyoruz. Bu konuda da bize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz.
Güzel.
Tülay yukarı e, diğer e, gelen yirmi bine ekleyecek misin?
yirmi binime ekleyeceğim. Ya da ekle düzelt yukarı, sadece iki yüzlük challenge kalsın.
Ha, şi- bir de
Sen oraya bak, ben D M'deyim, o yüzden bakamıyorum.
tamam diğer diğer challenge'ımızı da unutmayalım lütfen. iki yüz gelirse iki yüz gelecek.
Ay, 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 selamünaleyküm. Ne kadar böyle bol bereketli, bu kadar güzel insanların olduğu, minnoş tatlı böyle bu gönlü bol güzel bir yayın bu böyle. Ne kadar enerji doldum anlatamam.
Bir an yüzümüze tükürerek gireceksin zannettim.
Ya ne alakası var Kerim Bey?
Babaannem gibi girişe.
Ben öyle bir insan mıyım? Tülay Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Yok yok.
Hoş buldum, hoş buldum. Sizi dinlemek bile çok güzel bir zevkti.
Neşe getirdin.
Ben çok mutluyum. Tekrardan burada bulunan herkese sizler adına bir kez de ben teşekkür edeyim.
Sizin gibi gençleri yanımızda gördükçe umut doluyoruz, emin olun.
Ya biz hep mutlu insanlarız. Hep beraber daha mutlu olabiliriz. Aklıma şey şarkısı geldi. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
İnanmak başarmanın yarısıdır. Ben inanıyorum.